Çocuklar, kışın kar altında her sabah tükenip erise de solgun nefesi, yazın göğsü sırmalı fabrikalarda çarkları döndürse de yoksul alevi, savaşa karşıdır bütün çocuklar. Nice ölümlerden geçmişlerdir, nice rüzgarlar içmişlerdir, gelincik tarlası çocuklar, emek koyun çocukların adını. Gökyüzünün penceresinden şimdi bir kuş havalansa, kanat çırpınışlarında hayatın yağmalanmış sevinci, kuş uçar, rüzgar kalır, sevinç koyun çocukların adını. Uzay denizlerinde şimdi bir balık ağlasa, gözyaşı billurlarında 100.000 umut kıvılcımı, alev uçar, nazar kalır, umut koyun çocukların adını. Çocuk bahçelerinde şimdi bir çiçek açsa, hüzün sevince dönüşür. Sevinç çiçeğe, ölüm uçar çocuklar kalır. Mutluluk koyun çocukların adını. Barıştan yanadır bütün çocuklar. Sabah kuşatılmış bir toplama kampında, ayrılığın tepesini okşasa da elleri, akşam yıldızlarını mor orağıyla, sessizliği devşirse de yetim öksüz sesi, barıştan yanadır bütün çocuklar. Nice, nice çığlık emmişlerdir, nice korku gezmişlerdir, yürekten hisli sevmişlerdir. Güvercin harmanı çocuklar, devrim koyun çocukların adını. Barışı sever bütün çocuklar. Beştaş, saklambaç, elim sende. Bu yüzden anlamı aynıdır, değişmez barış sözcüğünün halkların dilinde. Barış koyun çocukların adını. Refik Durbaş'ın bir şiirliğiyle başlıyoruz 1 Eylül Dünya Barış Günü etkinliğimize.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Emekçiler dünyada ve ülkemizde gerginlik, çatışma ve savaş değil, eşitlik, özgürlük, laiklik, barış ve demokrasi istiyor.
1 Eylül 1939 günü Nazilerin Polonya'yı işgaliyle başlayan, insanlık tarihinin en acımasız, en kanlı ve en kirli savaşı olan İkinci Dünya Savaşı'nın üzerinden 84 yıl geçti. Emperyalistler arası paylaşım savaşları nedeniyle insanlık ve doğa bir kez daha büyük bir kırımla karşı karşıya. Aradan geçen bunca zamana rağmen bugün başta Ukrayna olmak üzere dünyanın birçok yerinde çatışmalar devam ediyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana çatışmalarda yaşamını yitirenlerin sayısı her iki Dünya Savaşı'nda kaybettiklerimizden kat be kat daha fazla oldu. Stockholm Uluslararası Barış Enstitüsü kısa süre önce insanlık tarihinin en tehlikeli dönemlerinden birine sürükleniyoruz açıklaması yaptı. Çünkü devasa genel silahlanma artışı yanı sıra nükleer silahlanma edinme ve kullanma hazır nükleer silah sayısında korkunç bir artış yaşanıyor. Dolayısıyla zamana yayılmış ve adı konmamış 3. Dünya Savaşı ile karşı karşıyayız. Savaşlarda da en çok çocuklar ve kadınlar ölüyor. Sadece ölmüyor, tecavüze, işkenceye maruz kalıyor. Bulaşıcı hastalıklara yakalanıyorlar. Göç yollarında tarifsiz acılar yaşıyor. Sığındıkları ülkelerde insanlık dışı şartlar nedeniyle yaşayan ölüler haline geliyorlar. Savaşların öncesinde eşitsizlikler, sömürü, hak gaspları, aşırı kar hırsı, milliyetçilik, kamplaşma ve silahlanma artıyor. Halklar ve emekçiler arası düşmanlıklar geliştiriliyor. Emperyalistler ve gerici dikta güçler kendi elleriyle yarattıkları mülteciliği ve göçmenliği, milliyetçiliğin, ırkçılığın yükselmesinin, halklar arasında düşmanlığın körüklenmesinin aracı haline getiriyor. Göçmen emeği ucuz ve güvencesiz çalışma koşullarında sermayeye sunuluyor. Sermaye birçok ülkede sağcı ve muhafazakar partileri iktidara getiriyor. Demokratik talepler bastırılıyor, örgütsüzlük dayatılıyor. Muhalif kurumlar gibi sendikalar da kapatılıyor ya da işlevsiz hale getiriliyor. Bu şekilde ekonomik ve siyasi zemin yaratıldıktan sonra kapitalistler yapısal krizlerini aşmak ve hegemonyalarını genişletmek için yeni savaşların, çatışmaların startını veriyorlar.
Savaşa değil, emekçiye bütçe.
Savaşa değil, emekçiye bütçe. Savaşa değil, emekçiye bütçe.
Silahlanmaya ayrılan fonların sadece %10 ile tüm dünyada temel hizmetler sağlayabilecek iken bir kez daha insanlık değerleri yerle bir ediliyor, doğa geri dönüşü olmayan tahribatlara maruz kalıyor, gözyaşı ve acılar dinmiyor.
Ülkemizde de tek adam rejimi varlığını ve iktidarda kalmanın stratejisini süreklileşen bir kutuplaştırma, gerginlik, çatışma ve düşman iç ve dış güçler argümanları üzerine kurmuş durumdadır. Dünün kardeşi sonradan düşman ilan edilmekte, düne kadar düşman ilan edilenler yeniden kardeş olarak sunulmaktadır. Orta Doğu'da girilen kirli ilişkiler de aynı politikaların sonucudur. AKP-MHP iktidar bloğu içeride ve dışarıda milliyetçi, şoven, ayrımcı, tekçi, cinsiyetçi, mezhepçi siyasetin dozu her gün biraz daha artıyor. Halkları ve emekçileri kutuplaştıran politikalara, tüm yurttaşların can ve mal güvencesini, emekçilerin onurlu çalışma hakkını ve iş güvencesini yok sayan saldırılara her gün bir yenisi ekleniyor. Tüm bu politikalar daha fazla kar ve daha fazla iktidar olma adına yapılmaktadır.
İnadına barış, inadına kardeşlik.
İnadına barış, inadına kardeşlik. İnadına barış, inadına kardeşlik.
Sermaye sözcüsü iktidar temsilcileri kaynakları sermayeye ve çatışmalara ayırmada oldukça cömert davranırken sıra emekçilere gelince biraz daha sabır, biraz daha sefalet önermektedirler. Kürt sorununda ölüm, kan ve gözyaşı dışında bir sonuç üretmeyen savaş, şiddet odaklı politikalarda ısrarın bedelini egemenler, ittifak bloğu etrafında kümelenmiş kirli çıkar odakları değil, emekçiler ve ezilenler olarak ülkenin %99'u ödüyor. Ekmeğimize, geleceğimize, aşımıza, ormanımıza, suyumuza göz dikenler, halkların bir arada yaşama iradesini de iktidarları için en büyük tehdit olarak görüyorlar. Festival ve konser yasaklarıyla sanatçılara, muhalif basın emekçilerine yönelik tutumlarla bir yandan yaşam tarzımıza müdahale ediliyor, bir yandan tüm topluma gözdağı veriyorlar. Saldırılara, iktidara yakın gerici odakların laiklik karşıtı söylem ve tehditleri eşlik ediyor. Siyasallaşan yargı ise iktidarın gündemini hayata geçirmesine aracılık ediyor. Barış söylem ve talebini cezalandırırken muhalif kişi ve kurumlara yönelik ölüm tehditlerine, savaş çığlıklarına ise gözünü ve kulağını kabartarak prim veriyor.
Karanlığa geçit vermeyeceğiz.
Karanlığa geçit vermeyeceğiz. Karanlığa geçit vermeyeceğiz.
Tüm dünyada 1 Eylül vesilesiyle barıştan, demokrasiden, özgürlük ve eşitlikten yana söylem ve taleplerin yükseldiği bir günde 1 Eylül 2016 gecesinde iktidar bloğu yayınladığı 672 sayılı KHK ile sorgusuz, sualsiz şekilde 50.875 kamu görevlisini ihraç ederek adeta kamu emekçilerine savaş açtı. Ve o günden bu yana ihraç, açığa alma, adli ve idari soruşturmalar, gözaltı ve tutuklamalar, demokratik hakların kullanımı karşısında yasaklama ve fiili müdahaleler gibi her türlü zor ve baskı aracı artarak devam etti. Gözaltılar ve tutuklamalar, işten çıkarmalar, iş güvencesinin ortadan kaldırılması, kadına yönelik ayrımcı politikalar ve şiddet, homofobiden beslenen şiddet ve nefret cinayetleri, Alevilere yönelik mezhepçi dayatmalar, ÇEDES gibi laiklik karşıtı gerici politikalarda kaygı verici artış, çocuk istismarı, en son Akbelen'de, Cudi'de, depremde yıkılan Hatay Dikmece'de zeytinliklerin istimlak edilmesi örneklerinde olduğu gibi doğamızın talan edilmesi, iş cinayetleri ve daha nice insanlık onuruyla bağdaşmayan politika ve uygulamalar gündelik yaşamın parçası haline geldi. Gelinen aşamada ülkemizin en temel sorun alanlarının başında emek, barış ve demokrasi karşıtı milliyetçi, şoven, faşizan politika ve uygulamalar gelmektedir. Ülkemizde, bölgemizde ve dünyada barışa olan ihtiyaç tüm yakıcılığı ile her geçen gün kendini daha fazla hissettiriyor. Dolayısıyla barış ve demokrasi talebi ekmek ve su kadar temel ihtiyaç haline gelmiştir. Emekçiler, kadınlar, ezilen halklar için barış, emeğinin karşılığını alabilmektir. Halkların eşit ve özgür birlikteliğinin sağlandığı, başta Kürt sorunu olmak üzere temel sorunların barış ve diyalogla çözüldüğü, demokratik taleplerin karşılandığı bir toplumsal mütabakattır.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Kadına yönelik şiddetin son bulması, bunun için başta İstanbul Sözleşmesi feshinin iptal edilmesi, İLO'nun 190 sayılı sözleşmesinin imzalanması başta olmak üzere toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasına yönelik politikaların esas alınmasıdır.
Çocuğun da hakları var diyebilmektir. Çocuk istismarı ve kadın cinayetlerinde cezasızlık politikalarına son verilmesidir. Doğamızın, suyumuzun, ormanlarımızın rant uğruna talan edilmemesi sadece bugünü değil, geleceği de savunan ekolojik bir yaşamı hakim kılmaktır. Ötekileştirme ve kutuplaştırma politikalarına karşı eşit yurttaşlık temelinde yaşamdır. Mülteciliğe yol açan politikalara son vermek, göçmenleri düşman görmemek, dayanışmayı büyütmektir. 1 Eylül Dünya Barış Günü vesilesiyle savaşlarda, çatışmalarda yitirilen milyonlarca insanın anısı önünde saygıyla eğiliyor, emekçilerin ve ezilen halkların kendi hakları için yürüttükleri mücadelenin en temel başlığının barış olduğunun altını bir kez daha çiziyoruz. Emek ve de
İnadına barış, inadına kardeşlik.
İnadına barış, inadına kardeşlik, inadına barış, inadına kardeşlik.
Emek ve demokrasi güçleri olarak tüm saldırılara, savaş ve kutuplaştırma, tek tip yaşam tarzı dayatmalarına karşın ısrarla ve örgütlü, kararlı bir mücadele ile dünyada, Orta Doğu coğrafyasında ve ülkemizde barışı savunmaya devam edeceğiz. Adaletin, eşitliğin, kardeşliğin, laikliğin, paylaşımın, yardımlaşmanın, dayanışmanın, insanca bir yaşamın kalıcı hale getirildiği bir dünya ve ülke kuruncaya kadar barış mücadelesinden bir an olsun vazgeçmeyeceğiz. Yaşasın barış!
Yaşasın barış!
Yaşasın barış! Yaşasın barış! Yaşasın barış! Barış!
Yaşasın barış!
Buyurun.